Selamünaleyküm. Ee, bugün menümüzde mantar dolması var. Az bir şey kıyma koydum üstüne. Biraz erken koydum ki vaktinizi fazla almayayım, suyunu çeksin diye bekliyorum. Ee, malzemelerimizden biber salçası, domates salçası, biraz buzluktan ufak doğradım buzlu e, biber, bir tane domates, az bir şey maydanoz, bir baş soğan. Mantarın içine oydum, kaşıkla oydum, içini de doğradım, hazırladım. Bunu da içine katacağım yettiği kadarıyla. Baharatlarımızdan toz biber, pul biber, karabiber, tuz, ee, kimyon. Yapma aşamasında paylaşırız. Normalde mantarın içine fazla malzeme girmediği için zamanla farklı yöntemler denedim. Varsa internette yapan var mı bilmiyorum. Kendim, kendim e, bu şekilde yaparak değerlendirmek istedim. E, kaşık yöntemiyle, yardımıyla dolmaların, mantarların içini güzelce oydum. Bu şekil içine hem içinde içinin malzemesini pişirerek kullanmış oluyorum. Çiğ kalmamış oluyor. Hem de içine fazla malzeme giriyor. Evet, biraz bu aşamada yağımızı katalım. Şimdi iki yemek kaşığı kadar da yağımızı kattık. Fazla yağlı olmasın. Çünkü üstüne kaşar gelecek. Evet, kaşarı buraya bırakmayı unutmuşum. Onu da eklerim. Şimdi soğanımızı atıyorum içine. Evde sıkıntı olduğu için soğanları fazla ufak doğrayamadım. Biraz da soğanlar yumuşaktı. Elimden kaçıp durdu. Aynı zamanda biberleri de atacağım. Ee, Bazı insanlar buzluk malzemesi koktuğu için kullanıp kullanmıyor, yapmıyorlar. Ya da tembellikten bahane arıyorlar. Ee, ama ben buzluğa malzeme atmasını seviyorum. Hem bereketli oluyor kışın kullanmaya. Ee, günlük alışveriş hele böyle bir durumda bu pahalılıkta biraz zor. Hem taze taze ne bırakırsan, taze bırakırsan taze alıyorsun içinden. Ee, sadece yapacağınız şey poşeti çıkardığınız zaman iki dakika çeşmenin önüne, suyun önüne vermeniz o buzluk kokusunu alıyor zaten. İki dakikanın içinde verip çıkarmanız yetiyor. Yani bu bahane değil. Sadece yapmaktan üşendikleri için sevmiyoruz bahanesi var. Ama nedense ben yapınca yiyiliyor. Ee, kendi evlerinde yapmaktan acizler. Tembelliğe kaçıyorlar. Nasılsa kocaları kazanıyor, getiriyor. Ama ne tat ne vitamin. Kışlık hazırlık yapmayan kadına da kadın demem. Onlar mı akıllı? Biz mi akıldan yoksunuz? Eziyet çekiyoruz, yapıyoruz, hazırlıyoruz. Ee, bereketli olur. Taze olur. Şimdi aynı zamanda biraz bunu da zamanında atmam lazım. Çünkü sulanacağı için suyla beraber çeksin. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz çok gelecek. Bunu daha sonra çorbada, mantar çorbasında değerlendireceğim. Mantarın içinden çıkardıklarımı da beraber kavrulacak. Şimdi suyunu çektikten sonra güzelce kavrulacaklar. Şu anda tuz falan atmadım. Farkındaysanız. Önce bir suyunu çeksin. Şöyle bir kapağını kapatayım. Suyunu çekmesini bekleyelim. Bunu da bir poşete bırakalım. Poşet yerine böyle bardağı tercih ettim. Buzluğa atacağım. O şekilde değerlendireceğim. Mantar çorbasında güzel olur ya da sebzeli çorbada ziyan da olmamış olur. Bütün vitamini çünkü kuvveti burada. Lezzeti.
Mantarlarım büyüktü. O yüzden içi maşallah bereketli oldu. Evet, bu şekil buzluğa atacağım, ağzını bağlayıp daha sonra değerlendireceğim. Bu suyunu da bu şekilde değerlendireceğim. Boşa da gitmemiş olacak. Vitamininden mahrum kalmamış olacağız. Suyunu çekmeye başladı. Suyunu vermeye başladı. Evet. Yavaş yavaş özleşsin. Daha sonraki malzemeleri de hep beraber ekleriz. Yani maşallah, mübarek Allah, ne kadar az yapmaya kalksam da e, bereketli olur. Çünkü mantarın iç hazmi küçük olduğu için fazla almıyor. Şöyle ağzını açıp çeksin suyunu. Hazırlanınca görüşelim. Evet, e, mantarlarımız suyunu çekti. Pişme aşamasına geldi artık. Artık kalan bu aşamada çok az bir şey daha yağ ekleyeceğim. Akarsa tabii. Haliyle mantarlar sulandı. Suyunu bir güzel çekti. Bu aşamada baharatlarını ekleyeceğim. Bir kaşık tuzumuzu ekliyoruz. Çay kaşığıdır. Ucundan kimyon. Biberim acıydı, o yüzden çok az bir şey atacağım. Pul biber, toz biber ve karabiber. Aynı malzeme baharatlar dışına da koyulacağı için tıpkı karnıyarıktaki gibi. O yüzden fazla içine atmadım. Şimdi salçamızı az bir şey katıyoruz.
Gördüğünüz kadar kıvamını attım. Çok az attım. Domates salçasını daha az attım. Çünkü domates bir tane doğradım, hazırladım. Biraz da ondan pişecek. Salçanın kokusu çıkana kadar şöyle bir karıştıralım. Doğramış olduğum domatesi de ekliyorum. Bir tane doğradım. Rendelense daha güzel olurdu ama bir tane olduğu için uğraşmak istemedim. Fazla katmayacağım çünkü. Şöyle bir iki üç dakikada böyle pişecek. Evet, bu pişmeye pişsin. Mantarlarımızı tepsiye dizelim. Bakalım sığacak mı tepsimize? Mantarlarını limonlu suya basmıştım. Açarken bu sefer elimin sıkıntısından yırtıldılar. Özellikle büyük seçtim. Dolmayı yapınca büyük seçmeyi tercih ediyorum. Sığacak galiba. Evet, sığacak. Şu ucundan kopulan parçalarını da ek yapalım. Malzeme dışarıya fazla akmasın.
Çareler tükenmez. Sığacak büyük bir ihtimal. Gayet güzel de sığdı gerçi. Tamamdır. Evet. Malzememiz oldu. Söndürüp maydanozumuzu da ekliyoruz. İç malzememiz hazırdır. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi eşit bir şekilde doldurmaya çalışacağım. Hepsine yetsin. Sanırım yetecek. Şöyle her birine birer kaşık daha olsaymış. Normalde tepeleme doldurmam gerekiyordu. Malzemeyi biraz daha fazla tutabilirmişim. Artmasın diye tutmadım. Kalınca ziyan oluyor. Evet. Bunu böyle tutuyoruz şimdi. Ee, az bir şey. Şöyle yağımızı alalım. Altını açalım.
Biber salçası, domates salçası, biber salçası biraz fazla alıyorum her zamanki gibi. Bunları azıcık yağda kavurduk. Kokusu çıksın sadece. Baharatlarımızı aynı şekilde ekliyoruz. Çok az bir şey karabiber, pul biber, toz biber ve kimyonumuzu ekledik. Tuzumuzu ekliyoruz. İçine kattığımız malzemenin birebir aynısını kattık. Biraz sulandıralım. Evet. Bir bardak su bardağı kadar da suyumuzu ekledik. Şimdi kaynar gelsin. Kaynar su kullandım çabuk olsun diye. Salçalarımız da özleşmiş olsun bu arada. Şöyle altı yanıkken ekleyeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz içine, her birine birer kaşık, kurumaması için, güzel pişsin diye. Artık iç altına dökebiliriz. Tavsiye ederim, çok güzel.
Böyle fırına atacağız. Ee, piştikten sonra kaşarların üstüne dizip bir iki üç dakikada kaşarla pişecek. Aşama aşama çekeceğim. Görüşürüz. Evet. Mantarlarımız pişti. Suyunu da çekmiş oldu. Böyle kaşarımızı da üstüne yerleştiriyoruz. Hepsini alan paylaşmak istediğim için önden atmadım. Şu kaşarı bol seven için ekstra ekliyorum. Yeterli gelecektir sanırım. Tekrar fırına atacağım. iki üç dakikada kaşarımız eridikten sonra görüşelim. Evet, mantarımız pişti. Servis tabağına da aldık. Ee, bize afiyet olsun. Size iyi seyirler. Bu arada hatırlatmak istiyorum. Ee, lütfen abone olmayı unutmayın. Esen kalın. Hoşça kalın.